Ortopedik protez ortez programını tercih etmek isteyen sevgili öğrenci adayları ve değerli aileler. Bir insan sabahleyin eline aldığı çantayla işine yürüyerek gidebilir. Gün içerisinde başına gelebilecek herhangi bir sebepten dolayı uzuv kaybı dediğimiz kol ve bacaklardan herhangi bir kısmını kaybedebilir. Böyle durumlarda kaybolan kısmın yerine yapmış olduğumuz gereçlere biz protez diyoruz. Yine aynı şekilde gün içerisinde başına gelen herhangi bir sebepten dolayı kas ve eklemlerde meydana gelebilecek güç kaybından dolayı bunları destekleyici yapmış olduğumuz gereçlere biz ortez diyoruz. İşte bu anlamda protez ve ortez ihtiyacı olan kişilerin ikinci bir kişiye muhtaç olmadan günlük aktivitelerini yerine getirebilecek protez ve ortezler yapan kişilere biz ortopedik protez ortez teknikeri diyoruz. Ortopedik protez ortez tekniker olabilmek için de üniversitemizde anatomi, ortopedik patoloji, fonksiyon anatomi, kinezyoloji, biyomekanik bu teorik derslerin yanında uygulama laboratuvarında öğrencilerimiz birbirlerinden alçı ölçü alarak içerideki odamızda alçı modülasyonu şekillendirmesini yapıp yan taraftaki odamızda ise frezeleme işlemleri yaparak protez ve ortezleri oluştururlar. Oluşturdukları bu protez ve ortezleri birbirleri üzerinde bizzat kendileri test ederek kullanıcıların hissiyatını hissedip empati yaparlar derken sektörün alanında uzmanlaşmış meslek profesyoneller ile irtibat halinde olmamızdan dolayı gerek biz iş yerlerini ziyaret eder, gerekse onları burada misafir ederek mesleki bilgi ve becerilerini bizlerle paylaşmalarını sağlarız. Aynı zamanda öğrencilerimiz burada birbirine yapmış oldukları protez ve uygulamalarını gittikleri işletmelerde gerek yaz stajında gerek yerinde uygulama derslerinde bizzat kullanıcılar üzerinde uygulamalar olarak yaparlar. Üniversitemiz ve merkezler arasındaki işbirliğimizden dolayı öğrencilerimiz ve işletme sahipleri bu dönem zarfında birbirlerini çok iyi tanıdıkları için genelde öğrencilerimiz eğitim dönemi biter bitmez o firmada işe başlamaktadırlar. Teorik ve uygulamalı eğitimini tamamlayan öğrencilerimiz KPSS'ye girmiş ve almış oldukları puanlar neticesinde kamu hastanelerinde devlet memuru olarak çalışabilmektedirler. Aynı zamanda puana bağlı olmadan özel ve üniversite hastanelerinde çalışabilmektedirler. Protez ortez yapımı uygulama merkezlerinde gerek atölye kısmında, gerek tanıtım yüzü, gerek hasta karşılama kısmında, gerekse protez ortezlerin imalatı safhasında görev alabilirler.
Akademik olarak eğitim hayatına devam etmek isteyen öğrenciler ise fizyoterapi, biyomedikal mühendislik ve protez ortez lisans programlarına lisans tamamlama eğitimi olarak devam edebilirler. Gerekli bilgi ve beceriyi, donanımı kazanan öğrencilerimiz ise kendi protez ortez yapım ve uygulama merkezlerini, aynı zamanda medikal firmalarını açabilmektedirler. 81 ilin 82 milyonun yaşadığı Türkiye'de ortopedik protez ortez merkez sayısı yaklaşık olarak 300 tanedir. Bunun 60 tanesi 20 milyonun yaşadığı söylenen İstanbul'dadır. Bu da demek oluyor ki ben bu işi yapmak istiyorum. Ortopedik engellilerin hayatına dokunan bir sihirli el olmak, onları günlük aktivitelerine tekrar katılmasına faydalı olmak istiyorum diyorsanız yeriniz Acıbadem Protez Ortez Programı olmalıdır.